Biz bunları biliyoruz. Neden hayır denmesi gerektiğini söylüyoruz. Vicdani olarak da, ahlaki olarak da hayır denmesi lazım buna. Bunları yapmadığımız takdirde görevimizi yapmamış oluruz. Bu referandum Türkiye'nin kaderini belirleyecek. Bir daha söylüyorum. Bu referandum Türkiye'nin kaderini belirleyecek. Hayır çıkmasının anlamı vardır. Hayır çıktığı an bütün dünya şunu bilecektir. Bütün baskılara rağmen, devletin bütün imkanları kullanılmasına rağmen Türk halkı gitti, demokrasiye sahip çıktı. Hayır, biz tek adam rejimi istemiyoruz dedi. Bu anlamı çıkacaktır. Bütün dünyada Türkiye'nin itibarı artacaktır. Bütün dünya Türk halkına saygı gösterecek. Diyelim ki Sayın Cumhurbaşkanı yurt dışına gitti. Kim vekalet ediyor? Bugünkü parlamenter düzende Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Neden? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı bir milletvekilidir. Seçimle gelmiştir. Tarafsızdır bütün parti gruplarına karşı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil eder. Cumhurbaşkanı olmadığı zaman o vekalet eder. Yeni modelde tek adam rejiminde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı asla vekalet edemeyecek. Kim vekalet edecek? Seçimle gelmeyen ve milletvekili olmayan birisi vekalet edecek. Soru şu, soru şu. Seçimle gelmeyen insanlar Türkiye'yi ne zaman yönetmişlerdir?
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Unutmayın, kahverengi bereketin rengidir diyor. Kahverengi toprağın rengidir. Kahverengi doğumun, bereketin rengidir diyor Kemal Kılıçdaroğlu'yla sizleri baş başa bırakıyorum.
Güzel bir türkümüz var. Bu kadarı da fazla diyor. Vallahi de billahi de bu kadarı da fazla. Ya ne istediniz de almadınız? Bütün bakanlar sizden, mecliste çoğunluğunuz var. Cumhurbaşkanı sizden, istediğiniz kanun çıkarıyorsunuz, istediğiniz kararı alıyorsunuz. Almadığınız bir karar yok, çıkarmadığınız bir kanun yok. O zaman daha ne istiyorsunuz? Bu milletten daha ne istiyorsunuz? Ben size söyleyeyim ne istiyorlar. Ben size söyleyeyim. Kendim söylemiyorum bunu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanı söylüyor. Baş danışmanı. Diyor ki halk kendi devletini kurmak için 16 Nisan'da adım atacak. Bizim devletimiz yok mu? Bu devletin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil mi?
Peki 16 Nisan'da hangi devleti kuracaklar bunlar? Hangi devleti kuracaksınız siz? Çıkın millete önce onu anlatın bakalım. Hangi devleti kuracaksınız? Ne demek ayrı devlet kuracağız? Ne demek bu? Ne demek bu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti sıradan bir devlet midir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda şehitler var, gaziler var, gözyaşı var, acı var. Siz bütün bunları bir tarafa atacaksınız. Biz 16'sında gideceğiz, yeni bir devlet kuracağız. Sen yeni bir devleti kuramazsın kardeşim, kuramazsın. Bu milletin inancına, bu milletin ahlakına, bu milletin ferasetine ve bu milletin bayrak ve vatan sevgisine güveniyorum ben. Kuramazsın kardeşim. Millet onu söylemek istemiyorlar. Danışmanları aracılığıyla bir şeyler söylüyorlar. 16'sında ayrı devlet kuracaklarını söylüyorlar. 16'sında başka şeyler yapacaklarını söylüyorlar. Ülkeyi parçalamak, bölmek istiyorlar. Buna izin verecek misiniz? İzin verecek misiniz? Bakın, hangi partiden olursa olsun, hangi partiden, bütün vatandaşlarıma sesleniyorum.